on dokuzuncu Bab. Ya men la yurca illa fadluhu. Ey fazlından başka bir şey ümit edilmeyen! Sana karşı kusurlarımıza rağmen bize lütuf ve fazlınla muamele eyle. Lütuflarına layık bir kul olmam hususunda beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men la yuhafu illa adluhu. Ey adaletinden başka bir şeyden korkulmayan! Hesap günü bana adaletinle değil, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya men la yuntazaru illa birruhu. Ey kendisinden iyilikten başka bir şey görünmeyen! Tüm iyiliklerin için sana hamd ederim. Sana karşı yaptığım yanlışlardan dolayı senden özür dilerim. Beni affet. Günahlarıma rağmen bana da iyilikte bulun ya Rabbi. Ya men la yus'elu illa affuhu. Ey affından başka bir şey istenmeyen! Benim için en önemli olan şey senin affetmendir. Çünkü sen affetmediğin sürece ne dünyada ne de ahirette huzur elde etme imkanım yoktur. Günahlarımı affeyle. Huzuruna mahcup olarak gelmeme sebep ameller işlememe müsaade etme ya Rabbi. Ya men la yedumu illa mulkuhu. Ey mülkünden başkası devam etmeyen! Geçici dünyaya ve dünyevi şeylere bağlanmama müsaade etme. Onlara bağlanıp onlar uğruna sana kulluktan uzaklaşan gafillerden olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men la sultane illa sultanuhu. Ey saltanatından başka saltanat bulunmayan! Geçici saltanatlar uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme. Geçici saltanat sahiplerinin şerrinden beni muhafaza eyle. Hayırlı idareciler lütfeyle ya Rabbi. Ya men la burhane illa burhanuhu. Ey delilinden başka geçerli delil olmayan! Katında geçersiz deliller uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme. Aklımı, imanımı ve muhakeme kabiliyetimi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya men vasiat külle şeyin rahmetuhu. Ey rahmeti her şeyi kuşatmış olan! Bu muhteşem lütfundan dolayı mahlukatının adedince seni hamd ile tesbih ederim. Beni rahmetinin farkında olan ve gereği gibi kulluk yapmaya çalışan kullarından eyle ya Rabbi.
Ya men sebekat rahmetuhu ala gadabihi. Ey rahmeti gazabını geçmiş olan! Eğer rahmetin gazabını geçmiş olmasaydı, sana karşı küstahlıklarımız ve kusurlarımızdan dolayı bizleri hemen helak ederdin. Helak etmeyip günahlarımızı düzeltmek için fırsatlar verdiğinden dolayı da sana hamd ederim. Bana dünyada da ahirette de rahmetinle muamele eyle. Gazabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya men ahata bi kulli şeyin ilmuhu. Ey ilmiyle her şeyi kuşatmış olan! Bu özelliğin ile faydalandığımız her şeyi mükemmelleştirdiğin ve her şeyi mükemmel idare ettiğin için seni hamd ile tesbih ederim. Beni ilminin büyüklüğünü ve kuşatıcılığını anlamaya çalışan, anladıkça hayranlığı artarak sana kulluk yapan bir kul eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin, seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar, temizle ya Rabbi.